Hungry for attention, you're so hypnotic. Take me for a ride. I'm feeling the fall.
Katie Crown. Benimle evlenir misin?
Hayır. Aman tanrım, hayır Adrian, hayır, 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 hayır.
Ne demek hayır? Bir aile kurmaya karar vermedik mi?
Evet öyle. Ama böyle bir teklife evet diyeceğimi mi sandın? Bir parkta olduğumuzu unutma. Ah hadi ama. Ve o yüzük minicik. Bu acınası ve utanç verici. Sen utanç vericisin. O atkıdan nefret ediyorum.
Hey, al bu senin olsun.
Yüzüğü geri vermem gerektiğini biliyordum. Ama sahibi olacağımı bilmiyordum. Hey!